Merhaba çocuklar, ben Örümcek Adam, yeniden birlikteyiz çocuklar. Bugün mükemmel bir arabayı test ediyoruz. Şöyle bir arabaya bakalım, sonrasında neler yapacağımı anlatacağım. Çocuklar, arabamızın markası Mercedes. Bu arabayı daha önce bilenler ve tanıyanlar mutlaka vardır. SLR marka, inanılmaz diyebilirim. Bu araba çok fazla yeni değil çocuklar. Eski ama hala eskimedi. Bayağı kullanılıyor, popüler diyebilirim. Şöyle bir içine bakalım isterseniz. Evet, iç tasarımı bayağı güzelmiş. İbrelerin olduğu yer. Navigasyon ekranımız, dijital ekranımız yok ama ben bayağı beğendim. Şimdi ilk olarak Şimşek gelsin. Sonrasında hemen testimize başlayalım. Evet çocuklar, sahilde uzun bir yol yaptık Şimşek'le birlikte. Şimşek de oradan gelecek. Pekala Şimşek. <laughs> Vay canına. Evet, yolumuz fena olmuş yalnız. Evet, uça uça geliyor Şimşek. Pekala, umarım sonunda durur, yoksa bana çarpma ihtimali var. Şimşek, durman lazım. Evet, durmayı başardı. Evet, şimdi ilk olarak sarı Mercedes alalım çocuklar. Sonrasında diğer renkleri de alacağım. İlk olarak burada minik bir test yapacağız. Araba nasıl gittiğine bakalım. Sonrasında tünel yoluna gideceğiz ama bugün farklı bir yerden gideceğiz. Askerinin içinden geçeceğiz. Orada da hız yapmamız lazım. Gitme zamanı. Örümcek korktu yalnız. Evet, araba o kadar canavar ki. Şimdi bakalım burayı aşabilecek miyiz? Çocuklar, arabanın arka farları, stili falan muhteşem. Gerçekten mükemmel bir görüntüsü var. Evet, burayı rahat bir şekilde çıkıyoruz. Yolun sonunda uçma yeri var. Pekala Mercedes. Hazır mısın uçmaya? Uçma zamanı. Vay canına. Evet, buradaki rampaya mı denk geliyorum? Evet, yalnız rampanın içinden geçtim. Evet, şöyle toplarımızı dağıtalım. Çocuklar, araba hakikaten muhteşem çıktı. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. Buradan ne uçalım? <laughs> Arabanın motor kaputu gitti. Neyse. İyi de indik. Yolumuza devam ediyoruz. Oo, şuraya bakın, top kaynıyor. Pekala Mercedes, bunları devirmemiz lazım. Evet, işte böyle. Tamam, şimdi şuradan da dikkatlice uçalım hemen. Karşıya geçecek miyiz acaba? <laughs> Hayır, geçemedik. Pekala çocuklar, şimdi başka bir Mercedes alsam olacak. Şimşek araba gitti. Örümcek, ama bu arabaları böyle harcarsan hepsini bitirirsin. Şimşek merak etme, bak bu arabanın başına bir şey gelmeyecek. Yalnız kapılar da fena açılıyor. Evet çocuklar, şimdi askerin olduğu yerdeyiz. Şöyle bir dikkatli geçelim buradan. Araba hakikaten muhteşem. Şimdi buradaki yolda bir hız yapalım. Tünele buradan gireceğim. Tersten gidiyoruz bugün. Evet, şu anda tankı gördüm. Çocuklar, tanka bakın. Valla beni ezdiği an arabayı tanımak çok zor olabilir. O yüzden çok fazla dibine yaklaşmayalım. Evet, arabamız mükemmel gidiyor burada da. Özellikle buranın bu yolu çok güzel çocuklar. Ben bayağı beğeniyorum. Evet, burada bir tane daha tank var. Yalnız biz buradan çıkacağız şimdi. Evet, buradan dikkatli geçelim. Biraz kırdım ama neyse. Yola devam ediyoruz. Pekala Mercedes. Şuradan dikkatli bir dönüş yapmamız lazım. Evet, kaydırma zamanı. Oh, fena kaydım yalnız. Arabaya bayıldım ya. Şimdi bakalım tünelde ışıklandırma sistemi nasıl olacak, onu da merak ediyorum. Şöyle şunları bir dağıtalım. Bu arada çocuklar, yorum bölümüne hepiniz sevdiğiniz yarış arabalarının isimlerini yazabilirsiniz. Merak ediyorum. Ama şöyle olsun, mesela 3 tane falan yazabilirsiniz. 2 tane de yazabilirsiniz. Hani tek bir tane yazmasanız da olur. Herkes sevdiği yarış arabasının ismini yazsın. Merak ediyorum çünkü. Şöyle şunları da bir dağıtalım. <laughs> O fena dağıtıyor ya.
Evet, araba mükemmel. Oo, bayağı roket gibi gidiyoruz. Şimdi buradan da kaydırak dönmem lazım. Dikkatli dönelim. Oo, bak buradan daha iyi kaydık sanki. Şöyle dikkatlice bir benzinliğe girelim. Oo, burası biraz kalabalık. Dikkatli girmem lazım. Evet, otomatik olarak benzinimizi aldık. Şimdi şöyle bir dönelim burada. Yalnız araba fena kayıyor. Evet, drift'i falan da güzel. Araba tam bir kusursuz diyebilirim. Pekala çocuklar, şimdi Patrick'le birlikteyiz. Ona da bir tane Mercedes verdim. Gördüğünüz gibi şu anda gidiyoruz. Patrick'i biliyorsunuz, Demir Adam'ın arkadaşı. Daha önce bir tane yarış araba videosunda bizi dağıtmıştı, mahvetmişti. Rampa arabanın taklidini yapmıştı. Şimdi bugün de biz onu takip edeceğiz çocuklar. Yalnız bastı gitti valla. Patrick biraz yavaş dostum, senin kadar hızlı gidemiyorum ben. Vallahi seni kaybetmeyeyim. Evet, buralarda yavaşladık. Çünkü tehlikeli yollar var. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Fabrikanın içinden geçeceğiz. Tünele gireceğiz. Tünelde falan basacağız. Bakalım neler olacak, hep birlikte görelim. Yalnız Patrick hakikaten bayağı sinirli kullanıyor bugün. Dostum biraz sakin gitmelisin. Araba da arazide fena gidiyor yalnız çocuklar. Vallahi her yerde muhteşem gitti. Bu Mercedes bayağı hoşuma gitti. Özel koleksiyonumda yerini alacak diyebilirim. Biliyorsunuz oraya çok fazla araba koymuyorum. Bu arada benim arabaya puan vermemi falan istemişsiniz. Yorum bölümünde benim de puan vermemi söylemişsiniz. Biliyorsunuz çocuklar, ben normalde kolay kolay hiçbir arabaya 10 puan vermezim ama Mercedes'e bugün puanımı vereceğim. Bakalım kaç puan vereceğimizi hep birlikte testinin sonuna doğru görelim. Evet, buradan döneceğiz galiba. Patrick sola dönüyoruz. Aynen. Şimdi buradan dikkatlice geçmemiz lazım. O yolda turistler var. Pekala, çekelim bakalım. <laughs> O çocuklar, adam arabalarımızın fotoğrafını çekiyor şu anda. Bayağı beğendi. Pekala dostum, yoldan çekilebilirsin. Fotoğrafı çektin nasıl olsa. Yola devam ediyoruz. Yalnız bizim arabanın da ön farı, ön stili muhteşem. Evet Patrick, biraz hızlan dostum. Burada da çok yavaş gidiyorsun. Bir türlü ayarını tutturamadık. Evet çocuklar, arabanın geçtiği yerde fena lastik izi oluyor. Mercedes bayağı güçlü diyebilirim. Evet, zaten buraya çıktığımızda tünele gelmiş olacağız. Buraları dikkatli çıkıyoruz ki aşağıya doğru kaymayalım. Evet, dik rampalarda aşırı hızlı çıkmak bazen tehlikeli olabiliyor. Evet, yola geldik. Şöyle bir basalım hemen. Patrick bastı zaten. Evet, tünelimiz de orada. Şimdi Patrick umarım sağa mağa dönmez. Dostum dümdüz gideceğiz, haberin olsun. O aynı fren yapma dostum, arabana çarptım neyse. Evet, tünele giriyoruz çocuklar. Evet, arabanın içindeki ışıklandırma sisteminde çok fazla bir şey yok gibi. Ama şu anda benim farlar fena. Evet, arabanın arka farları da güzel. Şu anda fena bir şekilde gidiyorum. Biraz bastık yalnız ama. Durmam lazım. <laughs> Oo, hadi ama arabanın arkası gitti. Evet, arabanın arkasını götürdüm çocuklar. Patrick yavaş yavaş geliyor. Tabi sonunda böyle bir şey olacağını bildiği için temkinli geldi. Pekala, şimdi hemen farklı bir teste gidelim.
Evet çocuklar, şimdi arabamıza sağlamlık testi yapacağız. Bugün farklı bir yerden gidiyorum. Bakalım bir Mercedes'i bayağı dağıtabilirim. Çünkü burası çok fena bir yer. Hakikaten fena. Evet, şu anda arabamızda çok fazla bir şey yok. Benim tarafın kapısı açıldı. Kapanıyor mu? Kapandı mı? Oo çocuklar. Evet, benim tarafın kapısı gitti. Arabanın motor kaputu gitti. Sağ tarafın kapısı da gidecek büyük ihtimalle. Dayanıyor ama. O arabanın arka tarafı da dağılmış. Şöyle bir düzeltelim. Uçmaya devam. Büyük ihtimalle bagaj da gidecek. Evet, arka tampon gitti. Ve bagaj da gitti galiba, aynen. Sağ tarafın kapısı hala dayanıyor. Çocuklar vallahi sağlam hala. Evet, tren yolunda geldik sayılır zaten. Şöyle şuraları da bir dikkatlice geçelim. Evet çocuklar, arabadan şu anda dumanlar çıkmaya başladı. Trene dik bir şekilde çarpacağım. Bakalım patlayacak mı? Ki büyük ihtimalle patlar gibi geldi bana. Çünkü motor önde ve feci dumanlar çıkıyor. Oo, patlamadı. Bir kere daha vuracağım çocuklar. Bu nasıl işte böyle? Demek ki bayağı sağlam araba. Yalnız bayağı sağlam dediğim arabanın tipine bakın. Arabayı mahvettim. Neyse peki, Mercedes dönme zamanı dostum. Yalnız tren de geldi ama. Dur bakayım, bir kere daha çarpacağım çocuklar. Patlayacak bence. Yine patlamadı. Yalnız bu sefer tren bayağı bir vurdu arabaya. Uuu, araba yanmaya başladı. Kaç kaç kaç, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Şimdi patlar. Evet, bekliyoruz. Bu Mercedes hala patlamadı. Evet çocuklar, araba patlamadı garip bir şekilde. Yaklaşık olarak 2-3 dakika bekledim burada ama sanırım birazdan ateşler sönecek, gitti. Siyah dumanlar çıkıyor şu anda. Arabanın bagajı falan gitmiş durumda. Yan taraf çok fazla dağılmamış sanki, bilmiyorum ama ön tarafa motor kaputumuz gitti. Motorumuz sağlam. Arabayı darmadağın ettim. Evet Şimşek, yine ben geldim. Örümcek, eminim arabayı darmadağın etmişsindir. Aynen öyle Şimşek. Arabayı görmen lazım. Ya da görmemen lazım. Evet çocuklar, şimdi arabayı bir hız testi yapalım. Bizim yeni tamircinin olduğu yerdeyiz. Şöyle bir buradan bir basalım. Evet, turboya yüklenmeden araba çok güzel hızlanıyor. Aniden hızlanışını bayağı beğendim diyebilirim. Şimdi şuradan sağ tarafa girelim bence. Tamam, dikkatli gidelim de kimseye çarpmayayım. Şöyle bir sudaki performansına bakalım. Çok rahat. Evet, burayı çok rahat geçtim çocuklar. Yani bir arazi arabası olmamasına rağmen. Mercedes burada döktürüyor şu anda. Şimdi şuradan çıkalım hemen. Buradaki benzinliğe gireceğim. Otomatik olarak orada da bir benzin alalım. Sonrasında bayağı bir hız yapacağım diyebilirim.
Evet, burası da dolu galiba. Şöyle geçelim hemen. Tamamdır. Pekala, basma zamanı. Bakalım şimdi canavar ne kadar hızlı gidecek. Yalnız bu yol birazdan bitecek. Sol tarafa geçsek daha iyi olacak gibi. Şöyle dikkatli geçelim ama hadi ama. Neyse, fena değil. İstemeden de olsa değişik bir hareket yaptım. Evet, şimdi hız yapma zamanı çocuklar. Bakalım bir canavar ne kadar hızlanıyor, hep birlikte görelim. Yalnız biraz fazla hızlandırdım galiba. Şu anda feci gidiyoruz. Bu hakikaten çok hızlandım. Biraz dikkatli gitmem lazım. Bu kadar da hız iyi olmayabilir. Çocuklar, bir yere çarptığım an %100 ihtimalle arabadan fırlayacağım zaten ama. Nereye geldik böyle? Şuradan da dönmem lazım çocuklar. Ben arabanın hızını bayağı beğendim. Puan olarak arabaya verdiğim puan 9 diyebilirim. Sanırım bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.